Abi burada binalar bedavaydı ya. Benim evden evi aldığımda 160'a aldım. Burada 80 bin liraya daire satılıyordu. Buradan iki tane alıyordum. Şimdi valla yani benim evin fiyatını bunlar geçti. Şaşırtıcı bir şey işte. Vallahi billahi. Abi buralar da dolmuş ya. Bir senedir buralara gelmiyordum. Gördüğünüz gibi şuralara bak ya. Bu aşağısı tarlaydı işte ya. Ana. Abi şuralara bakın ya. Her taraf bina dolu. Kağıt kasis var. Ha, çözüm kursmuş. Vay la. Abi Özbey'le birleşecek neredeyse ya. Özbey karşıda işte. Ha, burası şey ya. Ha, benim Valdız'ın evi. Şey Valdız, Bey Valdız. Ha pardon. Bey Valdız'ın yeri yapılmış. Burada ne satılık mı ne? Satılık vallahi. Abi buralar bomboştu ya. Köpeklerden biz buraya gelemiyorduk ya. Bizde kimse gelemiyordu ya. Valdız Allah rahmet eylesin gitti. Şuralara bak.
Evet abi. Vallahi şimdi nereye geldik? Özbey yoluna geldik. Ha. Karşıda düğün salonu var, aqua park var. Bakalım. Ne yol boş. Ha, burası oto yıkama açılmış. İyiymiş ya. Bu BİM'e geliyorduk ama daha yakın BİM'ler açıldı. İki tane açıldı bize. Yakın olan. Abo! Bereket fark ettim. Popoyu havaya kaldırdım ha. Yoksa popoyu da kıracaktık ha.
Aha. Evet abi, burası pazar yeri. Perşembe günleri işte buraya kuruluyor. Karşıda spor salonumuz bitmek üzere. Kapalı spor salonu. Çok merak ediyorum. Bitince içine bir gireceğim. Öbür tarafta top sahası. Orada da tadilat var. Ha, hipodrom kafeye giriyorum şimdi. İçerisi güzel ya. Kışlık sezona geçtiler. Sandalyeler, masaları kaldırdılar artık. Şu köprülerden geçelim. Hoppa. Biraz içerisinde dolaşayım ya. Ha, bugün kimse yok ha. Dün burada motorla gezdim. Çekim yaptım. Hava doluydu bu arada. Bugün boş. İçerisini biraz dolaşayım.